Evet arkadaşlar, 10. Sınıf matematik ders kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Geldik sayfa 106'ya. Burada bileşke ile ilgili sorularımız var. Bileşke fonksiyonla ilgili sorular. Şimdi ilk soruya bir bakalım. Birinci soruda gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları. F fonksiyonun kuralını vermiş x artı 4. G fonksiyonunun da kuralını vermiş 2x eksi 3. Buna göre aşağıda verilen fonksiyonların kurallarını bulunuz. Şimdi önce A şıkkında f bileşke g demiş. Önce f fonksiyonunu yazıyorsunuz. Yani x artı 4'ü. Sonra g fonksiyonunu yazalım. 2x eksi 3. Bileşke alınırken sağdaki fonksiyon getiriyoruz. Solda x yerine yazıyorsunuz. Yani 2x eksi 3 artı 4. Toparlarsanız 2x artı 1 olacak cevabımız. Geldik B şıkkında. B şıkkında önce f fonksiyonu değil g fonksiyonunu yazıyoruz. G bileşke f olduğu için 2x eksi 3 bileşke x artı 4. Getiriyoruz x yerine yine sağdakini getirip sola yazıyoruz. 2 çarpı x artı 4 eksi 3. 2'yi dağıtın. 2x artı 8 eksi 3 yani 2x artı 5 oluyor cevabımız. C'de f bileşke f var. Yani f fonksiyonunu yazalım önce x artı 4. Bileşke yine tekrar f yazıyoruz. X artı 4'ü. X yerine x artı 4 yazınca x artı 4 artı 4 yani x artı 8 çıkacak arkadaşlar. G bileşke G'ye gelelim. G fonksiyonu iki kere yazalım. 2x eksi 3 bileşke 2x eksi 3. Getiriyoruz. X yerine yazıyoruz bu 2x eksi 3'ü. Yani 2 çarpı 2x eksi 3 eksi 3. 2'yi dağıt. 4x eksi 6, 1 eksi 3 de burada var. 2, 4x eksi 9 olacak cevabımız. Evet, birinci çözüm bu şekildeydi. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar f fonksiyonu x kareymiş. G fonksiyonu x artı 1'miş. H fonksiyonu da x eksi 2'ymiş. Buna göre aşağıda verilen fonksiyonların kurallarını bulunuz. Burada yapmamız gereken şunlar. Şimdi parantez içinde işlemler var. Bu parantezlerde öncelik yok bileşke işleminde. Yani bileşke işleminin birleşme özelliği vardır. Parantezi istediğiniz gibi sağa sola doğru kaydırabilirsiniz. Biz parantez yokmuş gibi kabul edip hepsini aynı şekilde çözeceğiz. Şimdi ne yapalım? Önce f fonksiyonunu yazıyorum. X kare. Bileşke. G fonksiyonunu yazıyorum. X artı 1. Bileşke h fonksiyonu x eksi 2. Şimdi buraya x yerine x artı x eksi 2 yazarsak x kare bileşke x eksi 1 olur.
Sonra getiriyoruz. Bu x eksi 1'i x yerine yazıyoruz. Yani x eksi 1'in karesini alacaksınız. Bunu da karesini alırsak x kare eksi 2x eksi 1 değil, eksi 1'in karesi artı 1 olur. Şimdi geldik B şıkkına. H fonksiyonunu yazıyoruz önce. X eksi 2, bileşke f fonksiyonu yani x kare, bileşke g fonksiyonu yani x artı 1. Şimdi x yerine x artı 1 alıyoruz. X eksi 2 bileşke. Şimdi x artı 1'in karesi şöyle alınıyor. Hatırlayalım. Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımı 2 katı artı ikincinin karesi. Bu da x kare artı 2x artı 1 olur. Bunu getirip x yerine yazıyorsunuz. Yani x kare artı 2x artı 1. Bir de eksi 2'miz var. Yani ne oldu? X kare artı 2x eksi 1'e dönüştü fonksiyonumuz. Geldik C şıkkına. C şıkkını yapalım. C şıkkında ise önce g fonksiyonunu yazıyorsun. X artı 1. Bileşke f yani x kare. Sonra h fonksiyonu yani x eksi 2 yazıyorsun. X yerine x eksi 2 yazıp karesini alalım. Karesini alınca birincinin karesi, birincinin ikincinin çarpımının 2 katı eksi 4x, ikincinin karesi. Şimdi bu bulduğunuz sonucu getirip yine x yerine yazıyorsunuz. Hep aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Sağdakini sola yazıyoruz. Yani x kare eksi 4x artı 4 artı 1 var. O zaman toparlarsanız x kare eksi 4x artı 5'e dönüşür. Geldik Ç şıkkına, onu da yapalım. Ç şıkkında önce f fonksiyonunu yazacaksınız. Yani x kareyi. Bileşke sonra h fonksiyonu x eksi 2, bileşke x artı 1. Geldik. Bunu x yerine yazınca burası x kare bileşke x eksi 1 oldu. Yani şuradaki ifadenin aynısı çıktı dikkat ederseniz. Bunun devamında da orada aynısını yaptık zaten. Burası da x kare eksi 2x artı 1 çıkıyor arkadaşlar. Çünkü x eksi 1'in karesini alacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar çözdük ikinci soruyu. Gelelim üçüncü soruya. Burada iki tane fonksiyonumuz R'den R'ye tanımlı. F ve G fonksiyonu R'den R'ye tanımlı. Fx fonksiyonun kuralını vermiş 3x eksi 2. Bir de F bileşke G fonksiyonu vermiş. 12x artı 13 veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadeleri bulunuz. Şimdi F fonksiyonunu biliyoruz, G fonksiyonu bilmiyoruz. Biz önce g fonksiyonu bir ortaya çıkaralım. Sonra işlemlere bakarız. Şunu yapıyorsunuz. F fonksiyonu, o zaman önce 3x eksi 2'yi yazıyorum burada. Arada bileşke var, bileşke, sonra g var. Gx de yazabilirsiniz. Eşittir 12x artı 13. Şimdi bunu getirip x yerine yazınca burası 3gx eksi 2 eşittir 12x artı 13. Eksi 2'yi karşıya atıyoruz. 3gx 12x artı 15 oldu. Şurayı 3 parantezine alalım. 3 parantezine alınca, şurayı güzel yazayım. 3 parantezine alınca burası 4x artı 5 oldu. Bu üçler sadeleşiyor. Buradan gx fonksiyonunu elde ediyoruz. 4x artı 5'miş. O zaman gx fonksiyonunu da bulduk. Gx için burada bunu işlemi yapacaksınız. Şimdi A şıkkına bakalım. F2'yi soruyor. F fonksiyonunda x yerine 2 yaz. Yani 3 çarpı 2 6 eksi 2 cevap 4. F bileşke G3 kaçtır? Zaten burası F bileşke G fonksiyonu. Bu fonksiyonda x yerine 3 yazıyoruz. Yani 12 çarpı 3 artı 13. 12 kere 3 36, 13 daha 49 oluyor cevabımız. C'yi de zaten bulduk az önce. 4x artı 5 işlemini yapmıştık. Geldik C'ye. C'de G fonksiyonu yazalım. 4x artı 5. Bileşke F fonksiyonu 3x eksi 2. Bileşkesini alacaksınız. Getirelim bunu buraya yazıyorum. Yazalım. 4 çarpı 3x eksi 2 artı 5. Şimdi 4'ü dağıt 12x. 4 çarpı eksi 2 eksi 8 artı 5 daha eksi 3. Cevap 12x eksi 3. Şimdi G bileşke G2 kaçtır? Onu da şöyle yapıyoruz. 4x artı 5 bileşke tekrar 4x artı 5 çünkü G bileşke G var. Bileşke 2. Şimdi x yerine 2 yaz. 4 kere 2 8. 8 5 daha 13 burası. Bu çıkan sayıyı getirip bu sefer burada yazıyorsunuz. Yani 4 çarpı 13 artı 5. 4 kere 13 52. 5 daha cevap 57 olacak. Şimdi geldik E şıkkına. F bileşke G bileşke F 2 kaçtır? F fonksiyonunu yazalım. 3x eksi 2. Bileşke G fonksiyonu 4x artı 5. Bileşke F yine 3x eksi 2. Bileşke 2. Hemen x yerine 2 yaz. 3 kere 2 6. 2 çıktı 4. Bu çıkan 4'ü getir buraya yaz. 4 kere 4 16. 5 daha 21. Bu 21'i bu sefer buraya yaz. 3 kere 21 63. 2 çıktı 61 olacak cevabımız bu. Evet, 4'ü de bu şekilde çözdük. Gelelim. Pardon, 3'ü çözdük. 6 şıklı bir sorumuz vardı burada. Şimdi geldik 4. soruya. Şu 4. soruya şöyle bir bakalım. Ne yapmış? Burada f fonksiyonun kuralını vermiş. X eksi 2. G fonksiyonun kuralı x kare artı 1. H kuralının fonksiyonun kuralı da x eksi 2x eksi 1. Hepsi de zaten R'den R'ye tanımlı. Buna göre aşağıdaki ifadelerin eşitini bulunuz. Yapalım. Şimdi az önce yaptık zaten. F bileşke H bileşke G. Önce F'yi yazıyoruz. 2x eksi 1. Bileşke H fonksiyonu x eksi 2. Bileşke G fonksiyonu yani x kare artı 1. Şimdi x yerine x kare artı 1 yazın şurada. 2x eksi 1. Bileşke x kare artı 1 eksi 2 yaparsanız x kare eksi 1'e dönüşecek şurası. Getirip yazarsanız. Şimdi bu getirip bunu x yerine yazın. Yani 2 çarpı x kare eksi 1 eksi 1. Dağıtalım 2'yi içeri. Yani 2x kare eksi 2, bir eksi 1 de var. 2x eksi 3 olacak cevabımız. Şimdi gelelim B şıkkına. Bu sefer F bileşke G bileşke H'ın eksi 1'deki değeri kaçtır? F fonksiyonunu yazalım hemen. Neydi? X eksi 2 bileşke G x kare artı 1 bileşke H yani 2x eksi 1. Bunun eksi 1'deki değeri. O zaman x yerine eksi 1 yaz. 2 çarpı eksi 1 eksi 2 eksi 1 daha şurası eksi 3. Şimdi bu çıkan sayıyı getirip buraya yazalım. Eksi 3'ün karesi 9, 1 daha 10. Çıkan 10'u getirip bu sefer buraya yazıyoruz. 10 eksi 2'den cevap 8. C şıkkına bakalım. Önce G bileşke F bileşke H'a yazalım bunları, fonksiyonları. X kare, G fonksiyonu x kare artı 1. Bileşke F fonksiyonu x eksi 2. Bileşke H fonksiyonu 2x eksi. Burası, evet. 2x eksi 1'di, değil mi? Evet. Bunun sıfırdaki değeri bileşke 0. X yerine 0 yaz. Şurası arkadaşlar eksi 1 çıkacak. X yerine eksi 1 yaz. Şurası eksi 3 çıkacak. X yerine bu sefer eksi 3 yaz. Eksi 3'ün karesi 9 artı 1 daha 10 oluyor cevabımız. Şimdi geldik 5. soruya, yani son soruya. Burada bileşke ve grafikle ilgili sorularımız var. 4 şıklı bir sorumuz. Şimdi f fonksiyonunun grafiği, g fonksiyonunun grafiği ve h fonksiyonunun grafikleri verilmiş. Yukarıda verilen f, g, h fonksiyonunun grafikleri çizilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerin eşitini bulunuz. Şimdi yapalım arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz bu sefer. F parantez açalım g eksi 2 diyelim. Şimdi önce g fonksiyonunda eksi 2 kaça gitmiş? Böyle takip et, 4'e gitmiş. Buraya 4 yazıyoruz. F4 oldu. Şimdi F4'ü bulalım. F fonksiyonunda 4 kaça gitmiş? 5'e gitmiş. Cevabımız A şıkkında 5. B şıkkına bakalım. G bileşke H eksi 1.
H fonksiyonu da eksi 1 kaça gitmiş bakıyorum. 3'e gitmiş. Burası o zaman G3. G fonksiyonu da 3 kaça gitmiş bakarsanız eksi 2'ye gitmiş. Burasının cevabı da eksi 2. Şimdi geldik C şıkkına. F bileşke yapıyorsun. Tekrar bileşke, yani parantezler bileşke anlamında eksi 1 diyoruz. Önce H fonksiyonu da eksi 1 kaça gitmiş? 3'e gitmiş. Burası 3. Sonra şunu yapıyorsunuz. F bileşke G3. G3'ü bakalım. O da eksi 2'ye gitmiş. Az önce yaptık zaten. Şimdi f eksi 2'ye bakıyoruz. Eksi 2 arkadaşlar G fonksiyonda 0'a gitmiş. Çünkü gördüğünüz gibi eksen üzerinden geçiyor. Yani eksi 2'den geçiyor fonksiyon grafiği. Şimdi geldik H bileşke, G bileşke, H 0. Şimdi H0'a bakalım. 0, H fonksiyonu da 0'a gidiyor. Bir yere gidemiyor. Burası 0. Şimdi H bileşke G0'a bakalım. H fonksiyonda 0'ın görüntüsü şu nokta. Evet, geldik. Evet, sıkıntılı bir duruma. Çünkü burada şu sayının değerini vermemiş bize. Değil mi? Yanlış yapmayayım. Ha pardon, ben yanlış yazmışım. Özür diliyorum. Şurada sıralamada hata yapmışım. Şu H olmayacak. Ne diliyorum? Soru yanlış değilmiş. Evet, şuraya F yazacakmışım. F0 burası. Bazılarınız belki fark etmiştir. Şimdi F0 kaça gitmiş? 3'e gitmiş. Y eksenini kestiği noktadır çünkü. Burası 3. O zaman H, G bileşke 3. G3'e bakalım. 3 eksi 2'ye gidiyor. O zaman H eksi 2'ye bakacaksınız şimdi de. H fonksiyonda eksi 2 kaça gidiyor? 5'e gidiyor. Cevabımız burada 5 oluyor. Evet arkadaşlar, sayfa 106, 107'nin de çözümünü bitirdik bu şekilde. Hepsini teker teker çözümlerini sizler için yaptık. Bizi takipte kalın. Yazılılar için de çalışmalar yapacağız. Görüş ve önerileriniz varsa yorum kısmına yaparsanız biz de o görüşler doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.